Ofiste Her Şey marka sahibi Ercan Sicim ben. Ofislerde genel kullanıma açık kafeterya alanları ve bunlara ilişkin oluşması gereken kavramlar. Ee, özellikle bu temel konumuz. Biz bile bu konuyu işlerken yüz seksen metrekare gibi güzel bir alanı içerisinde teras imkanı olan, taze havaya dolaşabilecekleri, sigara içebilecekleri alanları dinamize ettik. Aslında kafeterya alanları artık kendi içerisinde farklılaşıyor. E, genel bir içecek barı, e, oturma sedirleri, sandalyelerden daha öte artık içerisinde kütüphanenin de bulunduğu kocaman bir ahşap masanın üzerinde e, ortak çalışma kültürünü de geliştirebileceğiniz, kafeteryanın içerisinde sunum ve barkovizyon imkanlarının da olduğu, localarla aslında misafirlerinizle sıcak, samimi bir ortamda toplantı yapabilme kültürünü oluşturacağınız alanlar yarattık. Bunların hepsini Ofiste Her Şey'de son derece güzel bir şekilde görebilirsiniz. Sizleri davet etmek istiyoruz.